Ya mucize.
Ama buraları dökmüşsün.
Nasıl ya? Hayır, ben dökmedim.
Kim döktü? Amcamın oğlu mu döktü?
Hayır, ben dökmedim buraya. Bu ekmek kırıntısı değil, soğan kırıntısı.
Ekmeğin içine bakayım, ekmeğin içine.
Tozlu.
Eyvah eyvah. Ah, kaldır Emre onu.
<laughs> Öyle baksana be. Bak şimdi bu şuradan bakınca ekmeğin şurası mağara gibi, şurası açılmış böyle.
Emre ekmeği ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın oğlum?
<laughs> Anne yerlere hep dökmüş bu.
Oldu abi, sağ ol. Kolay gelsin.
O ne Emre yedi?
Burada ee, bilemedim ben.
Ha, alo Selçuk. Ya senden bir şey rica edeceğim. Bursa'da bir sera varmış.
Puding.
Türkiye'de kaşarlıdır.
Hmm, çok güzel pudingin tadı.
Ya ben anlamıyorum.
Hmm.
Neden herkes eniştemin şirketinde çalışmama itiraz ediyor? Eniştem Yavrucuğum kurcalama.
Artık
Yerlere döktüğünün farkında mısın?
İçine alma artık, tamam.
Hmm.
Babacığım ya.
<laughs>